Minik kuş Lili ilk kez göç edeceği için hem heyecanlıymış hem de biraz korkuyormuş. Ya sert bir fırtına çıkarsa, göç sürüsünü kaybederse? Düşündükçe korkusu büyüyor, kocaman bir balon oluyormuş. Lili sanki o balonun içinde yaşıyormuş. Bütün kuşlar denemeler yaparken o ağaç dalından onları izliyormuş. Birden bir ses duymuş. Merhaba Lili, ben Bilge Ağaç. Biliyor musun, bu dalda bekleyen ilk kuş değilsin. Her göç öncesinde birçok kuş gelip burada oturur ve korkularını büyütür. Lili şaşkın gözlerle, yani benden başka korkanlar da oldu mu demiş. Bilge Ağaç, elbette Lili, herkes ilk karşılaştığı şeylerden korkabilir. Sadece bazıları bununla nasıl baş edilebileceğini bulur. İstersen sana bunun sırrını verebilirim demiş. Şimdi şu dalı al ve üzerine daha önce kendini güçlü hissettiğin anları yaz. Sonra da korku balonuna batır. Lili daha önce kontrol edebildiği ve güçlü hissettiği anları yazmaya başlamış. Bunlar bazen tek başına, bazen de bir anne kuş yardımıyla kendini kontrolde ve güçlü hissedebildiği zorlayıcı anlarmış. Yazdıkça balonun küçüldüğünü ve puf diye söndüğünü görmüş. Lili mutlulukla anılarını çubuğuna yapıştırırken içinden şarkı söyleyerek dans etmiş. Şimdi sen de kendi güç çubuğunu yapmaya ne dersin? Bunun için dil çubuğuna, kaleme, kağıda ve güçlü hissettiğin anılarını hatırlamaya ihtiyacın var.